Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Roltar. Bugün bir BİM A yüz bir kapıştırmasıyla karşınızdayız. Şimdi öncelikle BİM'e gideceğiz. Bazı ürünleri alacağız, sonra A yüz bire gideceğiz, ürünleri alacağız. Onu teyzemgile gidip kapıştıracağız orada evde. Hadi şimdi BİM'e girelim. Evet arkadaşlar, geldik BİM'e şu an. Sessiz konuşuyoruz çünkü sanırım çekim yasak. Gel. Şimdi öncelikle bir tane Lekola alacağız. BİM'in kolası biliyorsunuz. Lekola. Sepet alak mı arada? Lekola var biliyorsunuz, BİM'in kolası bu. A yüz birde de bunun bir başka versiyonu vardı. İkisi aynı birbirine zaten. Ya şunu bunlardan alak mı? Bunun A yüz birin versiyonu var mı bunun? Ay bunun, bundan da alak. Yok, alırız. Yok mu A yüz birin versiyonu? Arkadaşlar şimdi bundan alıyoruz. Çikolatalısı daha güzel. Değil mi? Çikolatalı alalım. BİM'in bisküvisi olan bunu aldık arkadaşlar. Bunun adı ne lan? Brumo. Bu çok güzel söyledi. Brumo. Bunu koyacağız. Evet arkadaşlar, iki tane bundan aldık. Bir de şu adı ne bunun? Ne lan? Centro, Kentro, Mentro, Contro. Evet, bunu aldık arkadaşlar. Bunda BİM'in çikolatası. Ne kaldı? Bisküvit kaldı. Bisküvit. Bisküvit nerede? Bisküvit nerede? Nerede lan? Lan biz bisküvit aldık ya zaten. Bisküvi. Evet. Bisküvit. Arkadaşlar bir de çubuk krakerler var. BİM'in çubuk krakeri var değil mi? A yüz birin çubuk krakeri var. Var değil mi? Evet. Arkadaşlar şurada bir tane kırınkıl var. Çek. Odakla. Kırınkıl. Bak, bak ağzıma bakın. Maske var, göremiyorsunuz. Arkadaşlar bakın, kırınkıl var bir tane. Bak bunun adı kırınkıl. Arkadaşlar bir de kek var. Çok güzel bir kek. BİM'in keki. Evet arkadaşlar, burada bir tane kek var. Casi diye. Kesi. Kesi diye bir tane kek var. Kaç kuruş bu? elli kuruş. Yine kârdayız. <laughs> Başka ne kaldı? Şimdi bunları kasada ödeyeceğiz. A yüz bire geçiyoruz, tamam mı? Tamam mı lan? Like atın. Like. Evet arkadaşlar, A yüz bire geldik. Şimdi aynı şeyleri burada alacağız, yani yan firmalarını. Şu kola. Bir kola. Bu Le Cola'nın çakması işte. Bu da A yüz birin kolası. Ee, bundan aldık. Kolamızı aldık önce. Sepet nerede? X-Roll çikolatamız var burada. X-Roll. Yani BİM'den aldığımızın çakması bu da. Buradalar. Arkadaşlar şimdi sıra kekte. Böyle bir tane kekimiz var, Kekspır diye. Bu da BİM'dekinin çikolatalısı işte. Burada bu arada bir tane abla geldi, aldı poşetimizi. <laughs> Evet arkadaşlar, şunu yere bıraktım. Evet arkadaşlar, şimdi Şimdi burada çit kırıldım diye bir şey var. Bu da A yüz birin markası. Arda sana çit kırıldım. Çit kırıldım sana. Evet arkadaşlar, bunu da sepetimize ekliyoruz. Hani var ya hepsi burada nokta com'da hemen sepete ekle ve yüzde elli indirim kazan. Evet arkadaşlar, bir de X-Roll varmış. Şimdi bunu bırakacağım. Bakın. Bu süse gibi değil, bu farklı bir tür ama yine de bunu vurduk çünkü A yüz bir öyle bir şey üretmemiş. Tükürdüm bu arada, maske var. Tükürdüm ben. Maske vardı, gözükmedi. Püh. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim Arap. Az önce BİM'in poşetini bıraktık. Şimdi A yüz biri bırakacağız. Gör Arda bunu nasıl götüreceğiz? Al sen. Al sen götür. Evet arkadaşlar, teyzemgile geldik. Bu arada ben başka şehirdeyim. Piyu kanalı var ya. Oraya otomatik video atılıyor yani. Ben şu an çekmiyorum onu. Bir ay önce çekmiştim. Evet şimdi Arda çıkar. Kekleri çıkar. Keki çıkar.
Ben de daha güzel.
Ay şunu al şuraya ya. At lan. At lan. Evet arkadaşlar, şurada A yüz birin keki, burada şey keki var, böyle göster. Arkadaşlar bunların ikisinin de fiyatı aynı. İkisi de zaten birbirinin kopyası lan. Kapışın. Hani Furkan Yaman yapıyor da.
Sanki bu biraz daha büyük ya.
Evet bence. Şimdi öncelikle BİM'in kekiyle başlıyoruz. Böleceğiz. İki çıkardık. Şimdi yarısını Arda, yarısını bana vereceğiz. Al küçük olan sana.
Ben bunu sevmiyorum.
Yaş olarak benden biraz büyük ama küçük olan ona. Evet bakalım hadi. Lan hadi hadi. Hmm. Arkadaşlar BİM'in kekini yedik. Şimdi A yüz birin kekine geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Bunu da açayım hemen. Böyle yapınca çok kolay kalıyor. Bak böyle yapınca <laughs>
Ver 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 bak.
sen, sen aç. Lan bir savaş alanına dönmüş buralar.
<laughs> Bak bak nasıl açacağım şimdi. Dur ben bölüyorum.
Helal olsun. Bu A yüz birin keki arkadaşlar, şimdi bunu tadacağız. Nadir.
Bunun tadı yok lan.
Bunun tadı yok, cidden mi tadı yok? Ama bu çok güzel. Abi çok kötü. Bu çok güzel.
Sadece fındık tadı var.
Aynen. Bunun içine çikolata koymamışlar ki. Lan bu çikolata ise ne? Evet arkadaşlar, kekimiz bitti. Puanını kime?
Benimkine.
Benim, benim Sercan'a.
Pardon.
Evet. Benim de BİM <laughs> arkadaşlar. BİM iki sıfır değil mi? BİM iki, ikimizin puanını aldı. A yüz birde sıfır durumda arkadaşlar. Bak sen ne yaşayacak kızı acıyorum ya. Temizliğe bak. Hayvan herif.
Lan her yeri sen de attın lan, ben şu kadar şey
Arkadaşlar ben hayvanat gibi şey yapmışım. Bunu bitter almışım. Bunu da Şey almışım. Arkadaşlar bu BİM'in, bu da A yüz birin değil mi? A yüz bir harca harca bitmez, bitti ama.
Çünkü şey bitter ya.
Dur ben açayım.
Aç.
Sen aç sen. Evet arkadaşlar önce öncelikle BİM'i açıyoruz.
Dalga mı geçiyorsun bizden?
BİM'i açıyoruz. <laughs> Bir daha espri yapmıyorum, tamam hadi.
Açabilirsin.
Öküz.
Makas var şurada, getirsene makası. Ya ver şu gerizekalı.
Aç kes onu. Kes arkadaşlar, şu an BİM'in şeyini açıyoruz. Evet. Ver lan. Ver ben birleştireyim.
Sus. Bir şey. Nasıl böleceğini biliyor musun?
Evet.
Bakacağız.
Yani şunu açıyoruz arkadaşlar.
Bana az ver bak, ben yiyemem.
Tamam, şuna kendimkini alıyorum. Al bak bak seninkine dokunmadım.
Ver. Gel.
Ye lan. Ben Fransızım, bu da şaka yaptım, ben Fransız değilim. Evet arkadaşlar şimdi bu A yüz birin değil mi? X-Roll aynen. Şimdi bu A yüz bir anca bitmezin şeyini açacağız.
Ver bakayım. Allah'ın izni peygamberin kabriyle.
Bunu ben açacağım. Bunu ben açacağım.
O zaman ben bölüştüreyim.
Evet arkadaşlar bu sefer Arda'ya çok vereceğim, kendime az vereceğim. Al. Al şimdi bunu da deneyeceğiz. Bence bu daha güzel ya.
Bakacağım.
Bitter aslında çok güzel.
Güzelse seni döveceğim.
Peçete. Peçetesiz olmuyor.
Bana da getir.
Evet arkadaşlar şimdi peçete aldım. Hayvanlık yapmayacağım, böyle yiyeceğiz. Yemiş bu. Ya bu çok kötü. Evet arkadaşlar bence o bitterli daha güzeldi ama bunun tadı sonradan geliyor. O kadar da kötü değil, Arda sanırım bana verecek puanı. Yani bu benim sevmediğim seksen beş kuruşmuş. Benim sevdiğim bir buçuk liraymış. Ben şu an çok arasında kaldım. Bitterli daha güzel ama
Ben A yüz birdekine veriyorum. X-Roll.
ben daha A yüz birdekine veriyorum çünkü onu başta kötü dedik ama tadı sonradan geliyor.
Sonundan geliyor, çok güzel.
Aynen sonradan geliyor. Fiyatı daha ucuz diye, aynen fiyatı daha ucuz diye buna veriyorum.
Bu hep acı.
Şimdi ne oldu? BİM iki, A yüz bir'de iki oldu. Yani böyle kapışıyorlar şu an. Şimdi neye geçeceğiz? Kolaya mı geçelim? Yok lan kolaya en son. Çubuk krakerleri çıkar. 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 Çıkar.
Lan bisküvi daha var ya. Çikolata krizine girdim lan.
Evet lan pasta krizine girdik. Ee, bizim de videonun başında söylediğimiz gibi bu hayvanlar için, bu da benim için. Sana verdim. <laughs>
Bu hikayede hayvan olan benim.
Arda üzülme.
<laughs> Arkadaşlar şimdi çubuk krakerleri aldık. Evet böyle arkadaşlar. Bu BİM'in, bu da A yüz bir'in. A yüz bir'in. A yüz bir ne lan? Evet. Şimdi öncelikle A yüz bir'den başlayalım. Çubuk krakeri açalım. Aç onu. Aç. Aç dostum. Bir dakika ben. Arkadaşlar şöyle alsam yeter sanırım. Şöyle alsam yeter.
Ben de paketi alayım gideyim o zaman.
Ya şaka şaka. Dur dur şöyle koyak da. Arkadaşlar birkaç tane yiyeceğiz şundan. Tamam. <laughs> Hani inekler yer ya. Evet arkadaşlar A yüz bir yedik. Tadının aklında kaldı değil mi? Tadı aklında kaldı. Evet şimdi buna geçelim. Şunu açalım. Bim benimdir.
Ya öyle mi açılır aç?
Şimdi açma tarzında neden daha... Belki benim böyle açabilme hastalığım var. Şunu da dökeyim. Evet hadi al ye. Al şundan iki tane alayım ben arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Net bu daha güzel.
A yüz bir.
Hı?
A yüz bir daha güzel. Bu çok güzel.
Bu çok güzel. Yine mi beraber kalacak?
Kötü.
Çok güzel lan. Lan biz dans etme ha.
Ne lan?
Evet arkadaşlar benim oyun BİM'e.
Benimki A yüz bir.
Yine beraber. Sen berabere kaldırtmaya mı çalışıyorsun?
Hayır çok güzeldi bu. Ben bunu videodan sonra bitireceğim.
Bu çok kötü lan. Hiç sevmiyorum.
Bu çok kötü lan.
Ama o daha çok. üç üç arkadaşlar. Oy üç üç. Şimdi bisküvileri çıkart. Senin yerine ben çıkarıyorum valla. Valla bu. Ben geç ya bu arkadaş.
Şimdi bir şey diyeceğim. İkisi de kakaolu ama bunun içinde marshmallow var, onun içinde yok.
Lan aynıları satılmıyordu ki arkadaşlar. Bunu zar zor bulduk. Yoksa aynıları olsaydı
Bence bunları da beraber yapalım, yiyelim, tadalım. Ondan sonra evet, bunu dedik.
kola da karar vereceğiz. Evet arkadaşlar ikisi de aynı şey olmadığı için bu net daha güzel olduğu için ee, yani bir haksızlık olmasın. O yüzden bunları berabere bırakacağız.
Yap.
Çünkü aynı türden değiller. Kola da karar vereceğiz. Kola final yani, anladınız mı? Bir de başlasın çünkü A yüz bir onun. Aç bakayım aç. Aç şöyle dök, şöyle dök. Şöyle dök, şöyle dök. Tamam. Dök. Dök lan iki tane bana. İki tane bana, iki tane sana, hadi bakayım.
Ben bunu yersem yerim.
Döksene.
Ben bir tane önce yerim.
Tamam. Al ye. Depolamanın var değil mi?
on dakikadan sonra kayıt otomatik kapanıyor. Söylemeyi unuttum.
Tabii tabii.
Bak istiyorsan kayıttan.
Boğarım seni.
Bekle ben bakayım.
Kayıtta lan.
Kayıtta kayıtta.
yirmi dak yirmi bir dakika olmuş.
Render alırken öleceğiz. Render alırken öleceğiz lan. Niye böyle çok havalanıyorum?
Nasıl?
Evet bence. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu açalım. Bu da benim. Yani BİM'in. Toptan fiyatına para kendi satışı oğlum. Ha, A yüz bir diyeceksin. A yüz bir desene. <laughs> Bilmiyor ya.
A on bir.
Bizim Adana'daki evde eskiden şey vardı.
Ben bunu yemem söyleyeyim.
Aa, yemeyeceğim mi? Onu yiyeceksin.
Zorunda mı yemek?
Bir tane ye, bir tane ye. Komaya girdi. Düşecek. Şunu da yiyelim arkadaşlar.
Aa. Ama bu.
Bakın ne kadar nazik yiyorum. Değil mi? Arkadaşlar kime ver? Bu bir bir değil mi? Hadi final. Çıkart. Dur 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 yavaşlatıp çekimde Survivor müziği ama koyamayacağımız için telefondan yapacağız montajı.
Tamam. Dın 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 dın. Bak bir montajdan koyabiliriz sesi.
Belki koyabiliriz. Evet deneyelim.
Deneyeceğiz.
Deneyelim hadi. Ha.
Şimdi ilk bunu içiyoruz değil mi?
İnşallah fail yaşamayız. Koy lan. Lan montaja koyarız belki.
Ha. Ben kararımı şimdiden vereyim mi?
Hı?
Kararımı şimdiden vereyim mi?
Ver.
Benim kazanacak ben çünkü o kolayı çok seviyorum. Koladan daha çok seviyorum.
Hadi bakayım. Sen açma.
Bunu hiç denemedim. İlk BİM'dekini açtım.
Arkadaşlar şunu açacağız. Bardağa koyacağız. Bak ne kadar havalı açtım.
Çok güzeldi.
Yani. Lan. Lan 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 lan.
Döktün mü? Yeter yeter, o kadar yeter, tadımlık zaten. Bundan da içeceğiz o yüzden. Hadi.
İçimiz dışımız abur cubur oldu. Evet arkadaşlar bunu da döktüm. Bana bu kadar yeter. Hemen başlayalım.
Efe bunu izliyorsa neyse.
Salarsın. Nefes alarsın. Çay Coca-Cola içiyoruz, havalara bak. <laughs> Lego içiyoruz. Bu güzel ya.
İçindeki tüm çikolatalar gitti.
Ee. Şimdi bunu açalım.
Bunu da ben açıyorum.
Bu arada bunları gömeceğiz videodan sonra tekrar söylüyorum, anladınız mı?
Evet. Bunu ben yapayım.
Aa sevmiyorum.
Videoya gireyim mi?
Aa. Lan. Koy lan.
Evet arkadaşlar, bunu da ben açıyorum. Sese bak.
Bir şişe şarap lütfen.
Sese bak. Ölme efekti yap. Efekti yap.
Tamam.
Aç bir tane. Ha bitti değil mi? Ben bitmedi sandım, pardon.
Bu benim şey miydi?
Hı hı. Ya nasıl acaba? Benimki oraya gelmiş olabilir mi? Ve bardak uçtu böyle.
Korona var.
Ne alakası var? Sosyal mesafeye mi uyuyor bardaklar? Ama bu nereye yeter?
Lan seninki daha fazla. Bekle.
Tamam çek hadi hadi bakayım.
Ee, şey. Le kola.
Dekola.
Bu ne lan? Kola mı içtim?
Evet arkadaşlar, ne kazandı, kim kazandı? Bim kazandı.
Bim.
Bim. Piyu Bim. Roltar Bim. Roltar Bim. Piyu Bim. Sabahlar oynarım ben.
Instagram Umutsu takip etmeyi unutmayın.
Evet, Umut C S U.
Evet. Ama C S U D yazmayın. C S U D yaz. Bir şey fark etmedi ama.
Hı, tamam hadi. <laughs> Evet, P U Y T B. P U Y T B tamam mı istedim? Evet, şimdi iki adam bir olan değil mi? Evet. Sağdaki soldaki videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olup like de atabilirsiniz. Yani abone olup orada bildirimleri açın. Bunun devamı gelecek. Yani devamını gelmesi için like atın. Mutlaka like like. Like'ı nasıl bağladın değil mi? Yani. Evet hadi bay bay çıkın.
Çıkmayın, çıkmayın. Bir şey daha diyeceğim. The Kameraman'a abone olmayı unutmayın.